Merhaba, ben DeFactoFIT profesyonellerinden Özlem Mülayim. Sizlerle birlikte bugün orta ve başlangıç seviyesinde kalça egzersizleri yapacağız. Egzersizler esnasında iki tane ekipman kullanacağız. Küçük bir kettlebell olabilir. Kettlebell'e alternatif olarak belki bir su şişesi kullanabilirsiniz. bir buçuk litre gibi ya da belki biraz daha ağır. Sabit olmak kaydıyla güvenliği koruyacak şekilde küçük bir tabure kullanabilirsiniz. Ya da bir kanepeye yaslanabilirsiniz, duvara yaslanabilirsiniz. Egzersizlerimizi yaptıkça şekillendireceğiz ve size detayları verece- vereceğim. Ee, ısınmayla başlayabiliriz. Bacakları açtık. Küçük bir touch hareketiyle başlıyorum. Nefes verdim. Step touch yapıyorum. Öncelikle kalçayı ısıtmak için, bedeni ısıtmak için biraz hareketleneceğim ve nabzı yukarıya çıkaracağım. Nefes verdim. Küçük küçük nefes, nefesler. Sadece vücudu hareketlendiriyorum. Hiçbir şey yapmıyoruz. otuz saniye. Bacakları açtık. Küçük açmaya başlıyorum. Biraz esnedim. Önemli olan uzamak. Uzayın lütfen. Burada hareketli değilim. Bu çok önemli. Küçük küçük ısınacağım. Uzandım. Geri geldim. Gövdeyi açtım. Yön değiştirdim. Yukarıya uzandım. Nefes verdim. Öncelikle kalça için şöyle bir şey yapacağız. Ben size yandan göstereceğim. Dik durdum, göğsüm açık. Kalçayı kuyruk sokumundan hafifçe kuyruğunu uzat. Kalçayı içeriye çek. Nefes ver. Burada önemli bir husus daha var. Dizler yumuşak. Dizleri geriye doğru, kalçayı arka bacağa uzatarak aldım. Dizler yumuşak. Arkanızda bir tabure varmış gibi hayal edin. Oturdunuz, oturmak üzeresiniz ve yukarıya çıkıyorsunuz. Henüz daha oturmadık. Omuz genişliğinde bacaklar. Kalçayı sıkarak ve içeri çekerek. Bu çok önemli. İçeriye çekerek kapandınız. Küçük bir tilt yapıyoruz. Karnı içeriye çektim. Karın ve kalça aynı anda. Arkaya gösterdin ve yukarı çıktın. Her defasında biraz daha inmeye çalışın.
Dikkat etmemiz gereken noktalardan biri dizlerin öne doğru gitmiyor oluşu. Lütfen şunu yapmayın. Arkaya doğru oturun. Öne doğru giderse hem dengeniz bozulacaktır hem de istediğimiz bölge çalışmayacaktır. Arkaya oturdum. Göğsüm açık, omuzlar geride. Her zaman karşıya bakıyorum ve karşıyı takip ediyorum. İsterseniz kollarınız önde, sizi dengeleyecek şekilde göğse yakın olabilir. Kalçayı toplamayı unutma. Karnı sık, nefes ver içeriye. Daha da aşağı. Artık oturuyorum. Arkamda bir sandalye var. Sandalyeye oturduğunuzu hayal edin. Hayali bir sandalyeniz var. Otur ve yukarı. Göğüs açık ve karşıya. İstersen elleri tekrar bele alabilirsin. Ve dinlen. Dik durdum. Kettlebell'ini aldın. Belki de e, su şişeni aldın. Çantanız bile olabilir. İçine bir şeyler doldurun. Biraz ağır olsun. Aldım. Aynı şekilde karşıya bakacağım. Yandan tuttum. Buradan da göstereyim. Omuz genişliğinde parmak uçlarını sağa ve sola açabilirsiniz. Sağa sola açtığınızda iç bacak daha fazla çalışacaktır. Oturacağım ve yukarı. Kalça aktif, karın aktif. Karın ve kalçayı yukarıda çekmeyi unutma. Sandalyene oturdun ve yukarı. Unutma, dizler öne kaymıyor. Her kalktığında nefes. Vücuda yük bindiğinde nefes vereceğiz. Belki burada tutarken yorulabilirsin. İkinci setimizde şöyle yapalım. Ağırlığımız aşağıda kalsın. Ve bir alternatif daha. İç bacak için biraz daha açtık bacakları. Sumo squat gibi düşünelim. Hazırsak başlıyoruz. Topuklar dengedeyim. Karşıya baktım. Otur ve kalça. Nefes ver.
Tekrar sayın on. iki set yapıyorsun, unutma. Lütfen kambur durmayın. Dik durun. Göğsünüz açık. Karşıya baktınız. Ve bıraktım. Şimdi ağırlığını bırak. Şöyle bir bacakları salla. Tabureni kullanabilirsin. Kanepeni kullanabilirsin. Duvarını kullanabilirsin. Duvarı nasıl kullanacağım? Karşıya geldim. Ellerimi uzattım. Kalça çalışırken öncelikle küçük hareketlerle dengede başladım. Bu evde yapabileceğiniz en kolay kalça egzersizlerinden. Duvarı tuttum. Dengede kalın. Ayağı yere bırakmayın. Yön değiştireceğim. Diğer bacağı size doğru yapacağım. Geldim, dengedeyim. Sabit kaldım. Elleri dengelemek adına ortada birleştirdim. Göğüs açık, karşıya bakıyorum. Nefes verdim ve açtım. Ayağım dorsifleksiyonda. Yani parmak ucum bana bakıyor. Kaldırdım. Burada dengeyi bozmayacak kadar kaldırıyoruz. Yani ekstra bir efor yok. Dengeniz bozulduğu anda küçük bir dokunuş yaptınız ve tekrar yukarı. Nefes verdin, yerleştin. Burada hemen şöyle göstereceğim size. Dik durdum. Aynı yerden hafifçe gövdemi öne aldım. Kalçayı sıkarak. Geriye. Nefes ver, sık ve dön. Küçük bir hareket ama oldukça etkili. İçeride sık ve dön. Sık ve dön. Alternatif olarak yine duvarı tutabilirsiniz. Diğer bacakta şöyle göstereceğim. Bir bacak sabit. Kalçayı sıktım.
Tekrar sayımı tamamlıyorum. Dinlendim. Şimdi taburenizden destek almanızı isteyeceğim. Sabit ve güvenli duran, kaymayacak bir şekilde. Lütfen buna dikkat edin. Dik durdunuz. Eğildim. Gövdeyi öne doğru uzattım. Bir bacağım yerde kaldı. Diğer bacağımı kaldırıyorum. Çapraza ve yana. Çapraza. Burada iç bacak ve basenlerinizden kolayca kurtulabilirsiniz. Çok faydalı ve etkili bir egzersiz. Karın sıkı, aynı zamanda karın kaslarınız aktif. Sabit bacağınızda kaslar aktif. Dokun ve geri gel. Döndüm. Aynı anda birçok kas grubunu çalıştıran çok güzel bir egzersiz yapıyoruz. Kalçanız bu hareketle oldukça şekillenecek. Nefes ver. İçeriye doğru dokun ve çek. Dokun ve çek. İçeri ve dışarı. Son kez. Burada ayakta yaptığımız gibi küçük bir egzersiz yapacağız. Tam yukarı. Bu kez topukla bir yere vurur gibi düşünün. Karşıya bakın. Nefes verin. Yukarı. Press. Dizler bükülü değil. Sabit. Yön değiştirdim. Tekrar parmak ucuna geldim. Omurgam düz, göğüs açık, karşıya bakıyorum. Topuk gergin. Kaldır. Omurgayı, postürü bozmayacak şekilde nefes ver ve bıraktın. Yavaşça belki dizleri yere koyup küçük dinlenebilirsin.
Şimdi yerde devam edeceğiz. Öncelikle yerleşin. Sırt üstü yatabilirsiniz. Biraz yorulduysanız dinlenebilirsiniz. Su içebilirsiniz. Yudum yudum içiyoruz. Şimdi yana dönüyorum. Yerleştin. Yine diz dirsek yapabilirsin. İstersen gövdeni yatırabilirsin. Burada bir problem yok. Bu güzel bir alternatif. Alttaki bacağı düz bir şekilde açtın. Üstteki bacağı öne doğru yerleştirdin. Bazen olabiliyor, yetmiyor, yetişmiyor. Buraya geldin. Belki parmak ucunda kalacaksın. Yerleş. Bacağı uzat. Ve topuk gergin. Parmak ucu sana bakacak. Belki yerden destek alabilirsin. Aşağı ve yukarı. Hem iç bacak hem kalça için oldukça etkili bir egzersiz. Nefes ver. Yukarıda sabit bekle. Burada yine bir yirmi saniye bekleyebilirsin. Küçük küçük tekrar sıkıştırabilirsin. Bu önemli. Minik minik. Dinlenmek için her iki bacağı çektim ve bekliyorsun. Yön değiştirelim. Her iki taraf için ikişer set yapın lütfen. Alttaki bacak uzun. Gövdeyi uzattım. Diğer bacağı öne aldım. Karşıya bak. Karnı sabitle. Kaldırıp indiriyorum. Tekrar sayım yirmi. Topuk gergin. Parmak ucu bana baktı. Nefes ver. Çok keyifli bir egzersiz. yirmiyi buldum ve yukarıda bekledim. Burada sabit bekliyorum.
Burada bir şeyler hayal edin. Çünkü yaklaşık yirmi saniyeniz var. Ve sıkıştırıyorum. Küçük küçük. Sanki bir şeye vuruyormuş gibi düşünün. Pat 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 yukarı. Nefes ver. Aldım tekrar. Dinleniyorum.
E, hocam.
Buradan bacağı bıraktık. Yüzüstü döndük. Bakın size çok basit ve keyifli bir egzersiz sunacağım. Elleriniz yerde. Yatabilirsiniz. Ayakları hafifçe açtım. Üçgen şekline geldim. Kalçayı sıkıp bırakacağım. Burada tekrar sayısında özgürsünüz. Normal şartlarda televizyon izlerken bile yapabileceğiniz bir şey bu. Ama lütfen antrenmanlarınızda, set aralarınızda ekleyin. Kalçayı sıkın ve geri dönün. Sık ve dön. Dinlendiniz aynı zamanda ve bıraktınız. Elleri aldım. Burada köpek pozisyonuna geldim. Önemli olan el bileği, omuz aynı hizada, diz ve kalça eklemi aynı hizada. Yandan bakıldığı zaman bir dikdörtgen görünümü vermelisiniz. Yani eller eğer ileride olursa burada omuz kaslarınıza zarar vereceksiniz, bağlara. Buna dikkat ettiniz. Dizler yerinde değilse gövdenizin dengede kalması imkansız olacaktır. Lütfen dizler kalça, el bilekleri omuz ekleminin altında kalsın. Burada tek bacağı yukarıya alacağım. Parmak ucu gergin. İçeriye ve düz bir şekilde karşıya. İçeriye ve düz bir şekilde karşıya. Bu egzersiz kalça için ama aynı zamanda bacakları inceltmek için çok etkili bir egzersiz. Bütün hareketler birbiriyle bağlantılı ve birbirini tamamlar. Tekrar sayınız. on beş. Uzattınız. Yön değiştireceğiz. Dizi yerleştirdin. Eklemleri kontrol ettin. Diğer bacak için açtın. Burada önemli olan açarken sağa sola savrulmayın. Lütfen sabit. Uzatırken nefes. Karşıya bak. Karın sıkı, kalça sıkı, bacak gergin ve uzun.
Hareketleri çeşitlendiriyorum. Şimdi uzattım, geri geldim. İkinci setimde içeriye ve biraz daha dışarıya uzatabilirim. İçeriye, çapraza çektim ve biraz daha dışarı ve yukarı. İçeri, dışarı ve yukarı. İçeri, dışarı ve yukarı. Açarken nefes ver. Tekrar sayın on beş, set sayın iki ve yön değiştiriyorum. Yerleştim. İçeri, dışarı. Uzattım. Bacak gergin ve uzun. Kalça sıkı. Omurgam düz. Asla kambur yapmıyoruz, tamam mı? Omurgayı yuvarlamak, C yapmak yok. Uzattım. Dikkat ettim. Karşıya baktım. Her açtığımda nefes ve tamamlıyorum. Geldim, yerine yerleştim. Lütfen kalçayı uzat. Elleri uzat. Yavaşça geriye geldin. Burada stretch yaparken kalça için öncelikle bir bacağı öne alın. Diğer bacağı bunun üzerinden uzatın. Karşıya bakmanız gerekecek. Komplike görünebilir ama gayet basittir. İçeriye aldınız, karşıya baktınız. Burada beklediniz. Yaklaşık on beş yirmi saniye bekliyoruz. Yapabilirseniz biraz daha aşağı kapandınız. Burada iliotibial bandı iyice geriyoruz. Laktik asidi yani yorgunluğumuzu gidermek için stretching önemli. Bedeni eski formuna, kasları eski formuna geri getiriyoruz. Yön değiştirmek için önce yine elleri aldım. Gövdeyi uzattım. Parmak ucundan destekle. Yön değiştirdim. Uzat. Biraz uzağa, gövdeyi aç. Nefes ver. Dinlen. Kapanabiliyorsan lütfen kapan. Kolları uzat. Başını içeriye al ve bekle.
Aldım kolları. Gövdeyi uzattım. Açtım. Buradan topuklar gergin. Aşil tendonumu geriyorum. Kalça yukarı ve uzun. Arka grup kaslarının tamamı gergin. Omuzlar içeriye. Öne doğru. Kalçayı aşağı. Tekrar geriye. Buradan küçük küçük adım adım yürümenizi istiyorum. Takip edin. Elleri kapattım. Mutlaka bilirsiniz. Omurgayı yumar-, yuvarlayacağız. Yerleştim. Buradan kambur yapmanızı istiyorum. Yavaş yavaş bir şeyin sizi yukarı çektiğini düşünün. Buradan değil. Yavaşça omurları sayarak karnı içeriye çek. Yuvarla gövdeyi. Hiç acele etme. Say. Omzu açtın. Bacakları açtın. Belki biraz daha sınırlarınızı zorlayabilirsiniz. Aç. Esne, uza. Yön değiştir. İyice açıyorsun. Geldin. Kollar. Beden başladığı forma geri dönüyor. Gergin ve uzun. Yukarı. Uza, uza, uza. Nefes ver. Açtın kolları. Küçük küçük, güvenli bir şekilde topla bacakları. Unutma, boyun gergin. Boynu açıyoruz. Biliyorsunuz tutulmaların sebeplerinden biri bu. Lütfen açın ve uzatın. Hafifçe geriye.
Başınız içeride son olarak. Omuzlardan nefes al ve rahatla. Son bir derin nefes. Uza, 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 uza ve bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bedeninize sağlık.